Türkiye'nin ikinci jeoparkı UNESCO yolunda. Balıkesir, Çanakkale ve İzmir'de 23 ilçeyi kapsayan jeoparkta termal kaynakların şekillendirdiği sayısız doğal güzellik bulunuyor. İda Madra Jeoparkı şimdiden gezginlerin yürüyüş rotasına girdi.
Bir benzeri Atlas Okyanusu'nun derinliklerinde bulunuyor. Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeki Hisaralan jeotermal sahasındaki bu traverten bacaları termal kaynakların püskürmesi sonucu binlerce yılda oluştu. Balıkesir, Çanakkale ve İzmir'de bilim insanlarınca tespit edilen Hisaralan jeotermal sahası ve 23 ilçeyi kapsayan 11 alan UNESCO Jeopark ağına katılacak.
Sındırgı Hisar alanda bulunduğumuz mekansal odak noktası gibi 11 odak noktası ve şu anda olduğunuz aktif ve pasif traverten bacaları gibi 45 jeositi olan bir jeoparktayız.
İda Madra Jeoparkı Balıkesir'in tamamını, Çanakkale'nin Ayvacık ve Ezine ile İzmir'in Bergama ilçelerini kapsayacak. 17 bin kilometre kare alana sahip Jeopark, Manisa Kula'dan sonra Türkiye'nin ikinci jeoparkı olacak.
Ciddi bir adaylığımız söz konusu. İnşallah UNESCO'nun doğal miras alanları listesine İda Madra Jeopark'ımızın girmesi için hepimiz elimizden geleni yapıyoruz.
Hisaralan ve çevresi daha şimdiden yurt içi ve dışından turistlerin ilgisini çekiyor. Bilim insanlarınca tespit edilen yürüyüş rotalarında turistik gezilerin yanı sıra eğitim etkinlikleri de yapılıyor.